Vız vız arıcık vız. Siz başarımları yaptınız mı bakayım?
Oyuncu aile. Pa, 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 pa.
Evet canlar, duydunuz. Başarımları yaptınız mı diyor soruyor bizim arı vız vızımız. Biz başarımlar...
Ama akşam oluyor.
Aynen akşam oluyor, yatacağız canlar ama şunu söylemek istiyorum. Canlardan birkaçı da yazmış. Burada gelişimler var, başarımlar var. Biz başarımlardan bazılarını yapmadık. Mesela bak, bu bir kuş mu?
Hmm.
Bir dürbünle papağana bakın diyor.
Hayır.
Öncelikle başarım yapalım. Ara ara böyle başarımlar yapmamız lazım ki oyunun amacı zaten canlar başarımları yapmak. Bizim başarımları yapmamız lazım. Gece olmadan bir tane dürbün yapalım.
Evet. Gece olmadan mı?
Şurada bizim bakır külçemiz vardı.
Gece oldu oldu.
Hayır, yatacağız hemen. Şurada bir tane, bir dakika, şunu şunu şunu.
Ya var ya.
Bir tane de şundan aldım. Hemen yapıp yatarım ben. Yapıp yatarım kimse doğmadan.
Ya çabuk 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 bak.
Şimdi canlar dürbün böyle yapılıyordu.
Doğacaklar.
Aynen bir tane dürbünümüz var.
Doğacaklar.
Yattım.
Doğacak. Doğmadılar.
Yattım.
<laughs>
Doğmadan yattık canlar. Şimdi bu bölümde başarım yapacağız.
Doğacaklardı.
Bu bölüm başarım bölümü. üç dört bölümde bir başarım bölümü gelecek.
Evet.
Şimdi şuradan elime benim tohum almam lazım. Buğday tohumu şuradan altmış dörtlüyü alayım canlar. Niye diyorsunuz?
Neden? Neden?
Hemen şurada elitramı da alayım. Papağan bulmaya gidiyoruz.
Ya bizdeki papağanlar yok mu ya?
Amacımız...
Onlara bakaydık.
Aa, olur mu acaba?
Evde papağanımız birçok.
Olursa çok güzel olur. Hiç uğraşmayız.
Allah geçeceğim, ne yapıyordun?
Bence de ne yapıyorsun? Üstümüze üstümüze atlıyorsun.
<laughs> Öldüreceğim bizi, öldüreceğim.
Olursa mükemmel olur. Benim hiç aklıma gelmemişti. Çok güzel. Bak şurada vardı bir tane.
Bizim papicanımız vardı.
Bizim dediğin gibi papicanımız vardı.
Papican.
Papicana baksak şöyle. Oldu, bu bir kuş mu başarımı al.
Oo.
Sen mükemmelsin ya.
O kadar gitmeyelim dedim.
Aynen, bu başarımlardan hepsini yapamayacağız. Niye mesela? Burada bizim üçlü mızrak bulmamız lazım. Boğuk arayacağız. Onu da yapacağız ama. Şimdi o bir balon mu? Dürbünle gazla bakın.
Balon.
Şimdi gaz nerede?
Gaz nerede?
Nether'da. Nether'a gidiyoruz. <laughs>
Hayır, olamaz. Bunu yavaşlatarak koyalım.
Canlar. <laughs> Canlar Nether'a gidiyoruz.
Olamaz.
Gazla arayacağız. Gaz bulacağız. Dürbünle ona bakacağız.
Ben gelmiyorum. Size hoşça kalın. Her bölümde yaptığım.
Gazla alakalı bir sürü başarım var aslında, biliyor musun?
Beni bırakın. Beni bırakın.
Hayır hayır hayır.
Siz gidin. Ya.
Şimdi burada bir yerde bir tane gast var canlar. Dürbünü şöyle elime alayım. Papağanla işimiz kalmadığı için.
Ya.
Burada bir yerde gast bulacağız.
Ya. Gaz. Atma.
Gast vardı burada bir yerde.
Şey atıyordu değil mi?
Aynen, ateş atan gastımız vardı burada.
Puh puh yapıyordu.
Pu pu diye ses çıkarıyordu. Bir de ağlama ses çıkıyordu.
Bir de diyor, ses çıkartıyordu. Hayır, neredesin gaz?
Burada elitramız takılı. Elitramız takılı. Yemeğimizi de yiyelim canlar. Yemeğimizi de hatta şuraya alalım. Ben korkuyorum. Buralarda var ya, düşebiliyoruz.
Buralarda bizi harcıyorlar canlar, canlar.
Buralarda bizi hakikaten harcıyorlar.
Harcıyorlar bizi burada.
Hayır, gastımız nerede?
Ya ben yine gerildim. Biz var ya.
Ben yine ben de gerildim ama yapacak bir şey yok. Şöyle uçacağım bir tane.
Hiç, hiç var ya. Hayır, düşmesi kötü oluyor.
Hayır, hayır, hayır. Gast var mı?
Düşmesi yok kanka. Ya var ya, normal halde gelsek buraya on tane şey atar bize ha.
<laughs> Gast değil mi? Hiç rahat durmaz.
Aynen. E, yapma sakın.
Hayır canlar, gast yok. Bir tane gast bulup bakmamız lazım.
Düşerken bunu takıp yukarıya yapabiliyoruz mu?
Spam olmamış mı? Düşerken de yapabiliyoruz sanırım.
Tam düşerken.
Buraya çarptım birazcık.
Yanacağız.
Hayır, yanmayacağız. Burada bir yerde bir sürü gast vardı canlar.
Aha, sesini duydum.
Nerede?
Eh dedi.
Aa burada, tamam. Aa çok güzel. O bir balon mu başarımını aldık.
Evet.
Hadi gidiyoruz.
Ay düşme.
Hayır, vurma bize.
Düşme, çık çık buradan. Çık buradan, çık git buradan.
Vurma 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 vurma. Tamam tamam gidiyorum. Bak şöyle bir iniş. Hop.
Hadi kötü girdin, evet.
Girdim tamam.
Huh.
Canlar ikinci başarımızı da yaptık. Başarımlar yapmaya çalışacağız. Bazılarını dediğim gibi atlayacağız. Çünkü yapılması kolay olmuyor. Hele bir başarım var ki imkansız yani. Şimdi geldik.
Ne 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 o ne o ne?
Çok zor başarımlar var. Bu neymiş? Keskin nişancı. İskeleti en az elli metreden öldür.
elli metrede.
Ha. Akşam olunca başarımı yapalım. Akşam olmasını bekleyelim.
Akşam olunca iskeletorlar çıkıyor.
Şimdi burada başka başarımlar varmış. Canavar. otuz dört tane canavar varmış. Her birinden en az bir tane öldüreceğiz. Bak bunlar zor mesela.
Bu canavar kim?
Canavar mı?
O canavarlar nerede?
Bir sürü biyom var. Bu biyomlarda keşfedeceğiz. End, nedir başarımlar? Tarım, hayvancılık. Mesela kolaylardan bakalım.
Tamam, evet, bence de.
Mis arı e, fırımız olsun. Bu ne? Arı öfkelendirmeden arı kovanından şişe toplanarak bal toplamak için kamp ateşi kullan. Ben kamp ateşinin nasıl yapıldığını biliyorum. Hemen kamp ateşini kullanalım.
Oo, bir şey oluyor. Fış.
Hayır, yukarıda şeyler var.
Ay var ya korktum ha, başım.
Hayır, korkacak bir şey yok canlar.
Nether'dan bizimle birlikte biri geldi zannettim.
Hayır. Kömür lazım.
Arkadan fış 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 yakıyor zannettim.
Şu çubuk lazım. Ondan sonra tahta lazımdı sanırım, değil mi?
Şimdi kamp ateşi yakıyoruz.
Aynen, kamp ateşi yapacağız. Kamp ateşi bas. Şu taht, şu, şu.
Başında da neyi söylüyoruz? Akdeniz akşamları.
Akdeniz akşamları. Şöyle mi yapılıyordu? Ben yanlış hatırlamıyorum. Aynen, kamp ateşi.
Evet yaptık. Nereye yakıyoruz?
Şişe lazım bir dakika bize. Bizim camımız var mı canlar? Şişemiz var mıydı? Şişemiz vardı bizim.
Bizim şişe, yapılı şişemiz var mıydı?
Camımız da vardı. Tam yoksa bile camımız vardı bolca. Bir tane de şey yapalım hemen şuradan.
Cam var.
Başarımları yapmak aslında zor değil, öyle kolay ama uğraştırıyor.
Ya köylü.
Şişemizi de aldık, gel.
Ya canım köylüyü alsak ya, içeride belki işe yarar.
Bir sürü köylü var. Her yerde bunlar niye çoğaldı bilmiyorum. Minecraft'ta da güncelleme gelmiş bence. Şimdi bunda bal var mı?
Ya ben...
Bal damlamıyor.
Arı bende bal.
Damlayanı mı bulacağız? Bak bu damlıyor.
Aha damlıyor. Altına koy.
Şimdi buraya kamp ateşi koydum.
Ya arıları uzaklaştıracağız.
Şimdi bunları kızdırmadı. Hayır, uzaklaştırmıyor. Arılar dumanı seviyor, sakinleşiyor. Bak alacağım.
Öyle mi?
Aldım. M- Mis arı firimiz olsun gelişimini yaptık canlar.
Ay düşeceksin.
Düşmeyeceğim.
Şurayı kapatsak ya.
Hayır, buradan şey köylerimize gidiyoruz. Daha onlara yer yapamadık. Ara ara canlar farklı böyle gelişimler de yaparak devam edelim. Şimdi bunu yaptık. Bal mumuyla cilalı. Bir bakır bloğunu bal peteğiyle uygulayın. Bunu da yapabiliriz. Tam bunları yapalım canlar. Tüm hayvanlardan çiftleştir diyor. yirmi bir tane hayvan varmış. Tek tek bunları bulacağız. Keçileri kaçırmak. Bir tekneye binin ve bir keçiyle beraber sürün. Bunu yapabiliriz canlar. Keçileri kaçırabiliriz.
<laughs> Evet canlar, bugün bu videoda keçileri kaçırıyoruz.
Kesinlikle keçileri kaçırmak başarımını çok rahat yapabileceğimi düşünüyorum.
<laughs> Keçileri kaçırdık.
Şimdi bak burada varmış. Hemen seni kaçıralım.
Evet, bizim bir keçimiz var.
Şuraya koysam biner misin? Biner misin? Bak o da kafa sallıyor. Binsene dostum şuna.
Evet, evet, evet.
Tamam. Ah bindi.
Koymadın ki, neye binecek?
Keçileri kaçırmak gelişimi yapıldı.
Çak.
<laughs> Hem de bizim kendi canımızla yaptık.
Kendi keçi canımızla yaptık.
Dur.
Bu neydi?
Dur dostum. Heh, gel, çok güzel.
İnat can bu.
İnat can mı?
Tamam.
Aa şeyde bağlanınca çözülmüş.
Aa!
Dostum gel buraya. Dostum gel buraya.
Keçi can sen ne yapıyorsun? O, o öyle ne yaptı ya?
Şey mi?
Ay!
Hayır tamam, çok güzel. Hızlı bir iniş yaptık.
Nerede nerede nerede?
Bak sen var ya.
Niye gittin şuradan şuraya?
Sen var ya, eğer sen kaçarsan çok üzülürüm.
Keçican.
Keçican gel buraya. Bağlan şuraya, birlikte takılın şurada. Heh.
<laughs> Ya bunlar içeriye alalım ya.
Bunları mı alacağız ya? Şu an başarım bölümü.
Bunlar var ya hoplaya zıplaya iplerini kopartıyor.
Şu an gelişim bölümü.
Tamam.
Bütün kedi türlerini evcilleştir diyor. Bu da çok zormuş canlar. Parlat ve seyret. Bir ta- tabelanın yazıyla parlatın. Mesela bizim var mıydı?
Bizim tabelamız mı var?
Parlayan mürekkebimiz vardı bizim diye biliyorum.
Tam mürekkebimiz var da tabelamız mı var?
Buralarda bir yerde vardı. Canlar buraları düzenleyeceğiz. Parlayan mürekkep çok güzel. Tabela da yaparız. Zaten var ama yaparız hızlıca. Yok muydu bizim tabelamız? Vardı bak şurada.
Ne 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 yazıyor?
Tabelamız vardı.
Ne yazıyor?
Ne?
Ne yazıyor?
Parlatacağız. Şimdi mesela çiftliğimize bir şey yazalım.
<laughs> Ne yazalım?
Ne yazalım? Buraya güzel bir yazı yazalım.
O, şu tepeye asalım.
Asalım canlar. Şuraya güzel bir yazı yazalım. Asalım bir tane. Onu da parlatalım. Ya da buraya mı yazalım? Dur bir dakika. Pandislerin buraya mı yazsak acaba?
Ne yazacağız pandişlere? Pandişcan ya da pandişler kampanyası, kumpanyası.
Ne yazalım?
Ee,
Pandiş ve Ponçik. Pandişcan ve Ponçikcan.
Pandiş ailesi.
Pandiş ailesi. Pandiş ailesi.
Ailesi.
Tamam güzel.
<laughs>
Şuraya eşleyebiliyor muyum? Eşleyemiyorum.
Hayır.
Pandiş ailesi. Bunu parlatmamız lazımmış.
Böyle böyle oynayabiliyoruz sadece.
Tamam, şunu parlatabiliyor muyum? Aynen, mükemmel oldu. Parlat ve seyret.
Woohoo!
Seyrettik de canlar. Pandiş ailesi.
Pandiş ailesi.
Şurada Ponçik ailesi mi yapsak acaba?
Bunların ikisi farklı mı ki?
Bu Pandişcan ama bak, bu Pandişcan, bu Ponçikcan.
O zaman bunun iki ne ismini değiştirelim.
Onu değiştirelim bir ara. Tabelayı değiştireceğiz canlar.
Şu an aklıma gelmedi.
Şu an gelişimlerden burayı yapabiliriz ama bu da zormuş. Neymiş bu? Arkadaşlığın iyileştiren gücü.
Bir aksolot ile takım olun ve bir savaş kazanın.
Bu nasıl olacak? Bunu sanırım var ya, guardiyanlar vardı, şeyler vardı. Ee, koruyan balıklar vardı. Onlarla alakalı savaş yapacağız ama şu an bilmiyorum.
Bana savaş deme.
Canlar bunları araştırıp yapalım.
Bana savaş deme. Dengeli beslen. Senin için iyi olmasa bile yenilebilir her şeyi.
Toplam Minecraft'ta kırk tane yenilebilir şey varmış ve biz sadece on birini yemişiz canlar.
Bal var ye.
İnanılmaz zor.
Ot var ye.
Her şeyi yiyebiliyormuşuz.
Çiçek var.
Bunları yapmışız. Bunları yapmışız değil mi? Aynen, takımı çek yapmışız.
Evet, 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 evet.
Şu an End'de var mı canlar? Bakalım. Na, e, naneye ihtiyacım var diyor. Bir cam şişede ejderha nefesi topla. Tekrardan canlandıracağız, toplayacağız. Bunlar inanılmaz zor.
Ben gitmem Nether'a Nether'a.
Şimdi Gast vardı ya, ateş topuyla öldür başarım var. Canlar bazı başarımlar dediğim için zor olduğu için sona bırakıyoruz. Onları güzelce öğrenip hep birlikte yapacağız. Şimdi tekrardan Nether'a gidiyoruz. Niye biliyor musun?
Ya ben gitmem dedim ama iki saniye önce dedim.
Gitmemiz lazım. Bu Gast vardı ya. Gast bize ateş topu fırlatıyor biliyorsun. O ateş topunu ona geri göndermemiz lazım ki o şekilde onu öldüreceğiz. Bak şimdi.
Bir de öldüreceğiz.
Aynen, onu geri döndürmemiz lazım.
Göndermemiz yetmiyor, bir de öldüreceğiz.
Akşam olduğu zaman iskelet de bulacağız. Şurada Gast vardı, kayboldu mu?
Öldüreceğiz.
Hayır ya.
Gaz.
Gast yine mi gittin?
Biraz önce niye diyordun, ne oldu?
Aynen. Neredesin dostum? Ha buradasın.
Hey, aha işte burada burada.
Tamam buradasın. Şuraya iniş yapalım.
Ay ay ay.
Şuraya çok güzel. Şimdi şu yakındayken daha güzel. Ben şeyimi giyeceğim. Şunu giyeceğim. Lazım olsa değiştirir.
Ki tabii şey kas kaskı tut.
Gel dostum. Vur vur vur.
Ona göndereceğiz ya.
Aa!
Aa!
Gönderene iade çok kolay yaptım.
Hemen.
İnanılmaz kolay yaptım.
Hemen öldü bu.
Hemen öldü ve çok kolay yaptım, gördün mü?
Aynen. Vurduk. Kırdık, öldü.
Şimdi Nether'da başka gelişim var mıymış bizim yapabileceğimiz canlar? Basit şöyle bakalım.
Nether'dan bir gaz kurtar, dünyaya güvenilirce getir ve onu öldür.
Bu inanılmaz zor. Bunu yapamam.
Gaz zaten bizi öldürmeye çalışıyor. Biz onu nasıl getirelim?
Bir burç kalıntısına gir. Bunları da yapamam canlar.
Hayır ya.
Hayır, bunlar zormuş. Ben kolayları yapacağım bölümde.
Nether'ı kullanarak dünyaya yedi kilometre ilerle mi?
Ha bayağı Nether'da uçacağız filan. Fener'i eve getir. Bir fener yap ve bunu yaptık biz.
Eve getirdik mi?
Hayır. Yaptık. Fener eve getir. Gelişimi alamamıştık. Bak şimdi gidip onu kıralım, tekrardan yapabiliyoruz mu bakalım.
Neden neden?
Biz bunu yaptık daha önce.
Ama fener şeyin altında.
Evet tamam.
İşte suyun altına koyduk biz o feneri.
Akşam oldu mu canlar? Akşam olsaydı uçamıyoruz çünkü elitramız takılı değil.
Hayır olmadı.
Hızlı bir şekilde suyun altında olursa olsun nedir?
Uçuyoruz bak. Haşırt huşurt haşırt.
Biz yaptık biz bu gelişimi.
<laughs> Evet ama alamamışız demek ki, baksana.
Hayır aldık, ben çok net hatırlıyorum. Canlar.
Nadircan.
Nadircan yoksun artık, sana bakmıyorum bile.
Geldin mi?
Bak şimdi şunu kırayım.
Geldim. Kör müsün <laughs> diyor.
<laughs> Kırılmıyor mu? Ha, kırılması zor oluyor.
Suyun altında zaten her şeyi kırmak zor. Ama bu kırılmıyor bence.
Aynen. Bence de kırılmıyor. Bayağı uğraştıracak canlar bu bizi. Çok az kaldı. Kırılacak bence. Bayağı az kaldı. Dayan dostum.
Ya ne... Ah kırıldı.
Kırıldı. Uçtu mu? Aynen. Şimdi ben bunu koyduğum zaman fener eve getir gelişimini almam lazım.
Uçtu.
Niye alamıyorum?
Fener...
Aynen. Feneratör ve fener eve getir gelişimi tekrar geldi. Oyun takılmış. Ben de diyorum biz bu gelişimleri yaptık zaten.
Aha.
Şu an gece olduysa canlar elli metre uzaklıktan iskelet avlayalım. Gece olmadı.
Bence olmadı daha.
Tamam, onu da bir sonraki başarım bölümünde yapalım. Bu bölüm başarım bölümüydü. Gelişim bölümü değildi.
Aynen, aynen.
Başarımlar yaptık. Bence çok eğlenceli geçti. Beğendiyseniz başarım bölümlerinin daha sık gelmesi için mükemmel sayıda yorum atmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel bir video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.